Havalar malum soğuk e, ve kış günleri olması nedeniyle de gribal enfeksiyonlar açısından ciddi bir salgın bulunmakta. E, bu salgından e, herkes gibi gebelerin de mutlaka korunması gerekmekte. Çünkü e, her ne kadar gribal enfeksiyonların tedavisi herkeste olduğu gibi semptomatik olsa da biz bu semptomatik tedavileri gebelerde e, birçoğunu verememekteyiz. Ve bu durumda e, tedavinin e, kısıtlı kalması açısından da en güzel e, yaklaşım şeklinin korunmak olduğunu düşünmekteyiz. E, kalabalık ortamlarda bulunmamaları e, gerektiğini gebelerimize sıklıkla söylüyoruz. Özellikle kalabalık ortamlarda bulunmamız gerektiğinde maske kullanımı yine korunma yöntemlerinden bir tanesi. Ee, yine beslenmeye bu noktada e, önem vermemiz gerekiyor. Çünkü e, ne kadar vitaminli ve ne kadar protein ağırlıklı beslenirsek vücut direncimiz o kadar e, sağlıklı ve sağlam kalacaktır. E, dengeli beslenmek çok önemli tabii ki. Vitamin ağırlıklı beslenmek önemli. E, meyve, düzenli meyve tüketimi yine çok önemli. E, bu şekilde düzenli takviyeler aldığımızda vücut, vücut direncimizi de e, sağlayacağımızı düşünüyoruz. E, yine e, gebelerimize e, bu kış aylarında e, ılık su, limonlu ılık su tüketebileceklerini söylüyoruz. E, çok fazla bitki çayı gebelerimize öneremiyoruz maalesef. Bitki çayları kullanımını kısıtlıyoruz gebelikte. Ama ıhlamur tüketimi günde bir iki bardak şeklinde olabileceğini söylüyoruz. Yine e, gebelikte gripten korunma açısından grip aşısı gayet önem taşımakta. Fakat daha önce hiç grip aşısı yaptırmamış e, ya da grip aşısı yaptırmış ve yan etkisini görmüş gebelerimizde grip aşısı yaptırmalarını önermiyoruz. Daha önce grip aşısı yaptırdığını söyleyen, e, korunma noktasında çok faydasını gör, e, gördüğünü söyleyen hastalarımızda ise grip aşısı yaptırabileceklerini söylüyoruz ve öneriyoruz. Tabii gebeler grip aşısı yaptırabilirler. E, bunun dışında e, yine gebelikte e, mümkün olduğu kadar sıkı giyinmek, üşütmemek, yani soğuk hava şartlarına maruz kalmamak da e, bu tarz enfeksiyonlardan korunmak açısından önemli.